Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu yeni yıl dönümüyle beraber Mythic Forge'da gelebilecek olan bazı şeyler paylaşılmış. Hem set hem silahlar. Ayrıca hani belki bir ihtimal bazıları da sandıkta olabilir deniyor arkadaşlar. Bunların incelemesini yapacağız. Tabi indirimle alakalı da birkaç şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar hemen videoya geçerken şöyle bir hızlı bir şekilde herkes bir beğeni alsın. Yorumlarınızı da bir yazarsanız sevinirim. Şimdi bu arada tabii kanalda attığımız videolar bu hafta bu şekilde arkadaşlar. Bildirim gelmediyse inceleyebilirsiniz. M dörtlerle alakalı video var. Buz Diyarı ile alakalı bir video var. Onunla alakalı ekstra bir video daha çekeceğim. Yeni bir şey daha var çünkü. Ayrıyeten yine short videolarımız da bu şekilde arkadaşlar. Bu arada hepinizin sorduğu Mythic Forge indirimi olacak mı diye. Arkadaşlar bildiğiniz üzere normalde yıl dönümünde ekranda gördüğünüz gibi şöyle bir paylaşırsam abi, Mythic Forge indirimi gelmişti geçen sene. İşte yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli çıkıyordu ve bunları normal destan amblemlerinden indirim yapabiliyordunuz. Buna benzer yeni bir hani indirim şeyinin gelmesi bekleniyor. Peki ne zaman? O da dört nokta üçte yıl dönümünde arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Şimdi tabii bu güncellemeyle beraber, daha doğrusu yeni gelecek olan güncellemeyle beraber arkadaşlar şimdi bu kısım bitiyor. Avantaj takası kısmı bitiyor. Buradaki görevi tamamlamış oluyoruz. Daha sonra yeni bir avantaj takası olayı gelecek mi gelmeyecek mi göreceğiz. Burada da zaten son ikisi burası arkadaşlar. Tabi gelirse yıl dönümüyle beraber bildiğiniz üzere avantaj dükkanında ne gelmişti abi? Toros gelmişti. Toros deseni normal şeye de geldi biliyorsunuz. Tabi isteyen burada Mythic Forge'da araçlar kısmında normal iki idi herhalde, öyle hatırlıyorum. iki destansı şeydi, paraydı. Onu alabiliyordunuz arkadaşlar. Ya da avantaj dükkanından kendiniz bedavaya alabiliyordunuz. Bununla alakalı tabi yeni yıl dönümüyle beraber oraya eğer avantaj dükkanı kalkmazsa yeni bir araç deseni gelmesi bekleniyor. Bir diğer kısım tabi Mythic kısmına geçeceğiz şimdi. Hepiniz soruyorsunuz. Soranlar bayağı bir arkadaşımız olmuş. Abi biz bunları yaptık ama ne olacak? Bunlar dediğimiz şeyler ne? İşte bir tanesi altın parçacık para, işte ne bileyim altın sandık kuponu. Ayrıca bir tane daha bir şey vardı. Altın boya mıydı? Ne vardı? Onu da yapmıştık. Şu altın grafiti. Bunları ne yapacağız? Bunlar büyük bir ihtimalle dört nokta üç güncellemesinde arkadaşlar dediğimiz gibi açılacak artık. Tabii ne yapacağımızı o zaman göreceğiz bunlarla alakalı. Gelelim hemen Mythic Forge ile ilgili olaylarımıza. Şu kısma bir, bir dakika hemen bir Girişimizi yapalım abi. Bu arada oyuna yeni etkinlik gelmiş. Şunu da ufaktan bir bahsedeyim. Sizde de vardır illaki. Bu deri ceket etkinliği şu gerçek deri ceket arkadaşlar. Buna katılmak istiyorsanız ilk başta dört yüz doksan dokuz U C miydi? Kaçtı bu? dört yüz doksan dokuz U C'yi bunu alıyorsunuz abi. Sonra arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Buradan da ücretsiz çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Birincisi bu. İsterse zaten direkt aldığınızda seti şeyi veriyor. Ee, ayrıca davet ettiğiniz arkadaşlarınızla beraber, benim davet kodum bu. İsteyen gelebilir arkadaşlar. Ee, toplamda işte yirmi beş U C diyor her arkadaşın başına diyor. Toplamda iki yüz U C'ye kadar diyor. Normalde yirmi beş, elli, yüz aynen en maksimum iki yüz U C geri iadede alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Set de bu şekilde, normal şekilde. Hemen şöyle Mythic Forge meselesine de geçersek arkadaşlar. Yani güzel şeyler var gibi gözüküyor. Birincisi ya biliyorsunuz hani diğer kask gelmişti bu e, medium kaskı. Dikenli kaskı koyanlar olmuş Mythic Forge'a gelecek diye. Yani gelirse mükemmel olur. Ama bence bu dikenli kaskı maskara içine koyabilirler diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ama büyük bir ihtimalle bunun eğer Mythic Forge'a eklerlerse e, bu medium'dan daha pahalı olur bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Araçtan bahsedilmiş Mythic'e gelecek diye. Yani bu ya Mythic ya da yıl dönümü sandığı gibi veyahut da yıl dönümü etkinliğinde eklenebilecek şeyler. Şöyle bir asil maskeli setimiz var. Bu da güzel bu arada. Bir diğer setimiz siyah yarışçı şövalye seti. Bunlar hep eski setler. Eskidenki setler biraz daha şeymiş. Farklı, güzel. Bu arada buna da dikenli kask koymuş. Dino Park seti var. Bir diğer Karadul seti. Bir diğer setimiz gümüş sırt seti. Hepsinin emojisi zaten mevcut gördüğünüz gibi. Yarın operasyonu seti. Bu da güzelmiş aslında. Ben bunu R P seti sanıyordum ya. Şu bayağı iyi. Sağ komutanı seti var. Şöyle tanrısal gladyatör.
Yüce Savaşçı. E birinci yıl dönümü. Birinci yıl dönümü biliyorsunuz. Bu sağ komutanın gelmemiş miydi ya? Bir dakika. Yoksa onu biriyle mi karıştırıyorum? Böyle bakarsak böyle aklımda geldi diye kalmış. Aa, bir dakika dur. Bununla karıştırdım büyük ihtimalle. Bakıyorum. Aynen. Neyse, silahlar kısmına geçersek arkadaşlar. Silahlarla ilgili de paylaşılan M on altı A dört'ümüz var. Yine her zamanki gibi his, Hisar Scarlet mevcut. Uzi var. Işık, ışıltı gücü. Bunlar tabii hepsi ya beş seviye oluyor ya da üç seviye oluyor arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Portakal patlaması. Sevimli yaramaz. Vektör. Uğurlu Aslan. Bizon. Kar doksan sekiz. Rock Gecesi. M yirmi dört Kelebek Kadın. Mini Talih Kedisi. Bu da güzelmiş bu arada. Bir diğer mini. Oo, Gümüş Guru'daki şeye benziyor. Silah birazcık anımsatıyor. S L R'miz var. Güz çiçeği. Ve bir tane daha olması lazım. D B S'imiz var. Bir tane Kozmik canavar. Ve bir diğeri de arkadaşlar gördüğünüz gibi kum ozanı. Yani bunlardan Mythic Forge'a gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Ayrıyeten de tabii yıl dönümü e, sandığı ya da etkin olarak da içlerinde birkaç tanesinin olması bekleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazın gençler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.